A ve B kümeleri E evrensel kümesinin alt kümeleri olmak üzere olduğuna göre B kümesinin eleman sayısı kaçtır? Verilen bilgilere baktığımızda evrensel kümenin 12 elemanlı olduğunu görüyoruz. Yani buranın tamamında 12 eleman var. A fark B'nin 4 elemanlı olduğunu görüyoruz. O halde A fark B yerine yani buraya 4 eleman yazalım. Bu kısım A fark B, yani A'da olup da B kümesinde olmayan elemanların kümesi. Buradaki kümeyi yani A kesişim A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni kümesini şu şekilde yazabiliriz. A birleşim B'nin tümleyeni. De Morgan kuralını kullanarak yazmış olduk. Tümleyen işaretini dağıttığımızda A'nın tümleyeni, burası da B'nin tümleyeni olur. Burada olduğu gibi ve aradaki işareti değiştirdiğimizde de birleşim işareti, kesişim işareti olur. Şimdi A birleşim B'nin tümleyenini şekilde görürsek A birleşim B'nin tümleyeni A birleşim B kümesinin dışında kalan kısım olur. A birleşim B kümesi de A ve B kümelerinin tamamı olarak ifade edebileceğimiz bu kısım olduğuna göre bunun dışındaki kısım da bu bölge olmuş olur. Bu bölgede 3 tane eleman olduğunu anlıyoruz. O halde şuraya 3 diye not alalım. Bu bölgede 3 tane eleman var. İki kümenin dış kısmı olarak ifade edebiliriz. İki kümenin de dışında olan kısım. Evrensel kümenin 12 elemanlı olduğunu ifade etmiştik ki buradaki bölgede 4 eleman var. Burada da 3 eleman var. Topladığımızda 7 eleman olur. O halde evrensel kümeden çıkardığımızda geride kalan bölgede 5 eleman olmalı ki geride kalan bölgenin de burası olduğunu görüyoruz. Bu bölge ve iki kümenin dışındaki bu bölgenin dışında kalan kısım burası oluyor ki burası da B kümesidir. Böylece burada 5 tane eleman olduğunu elde ettiğimize göre B kümesinin eleman sayısının 5 olduğunu anlıyoruz.